Bosh markalı kombilerde derece ayarlama işlemi nasıl yapılabilir? Kullanım suyu ayarlarınızı 40 ile 60 derece arasında yapabilirsiniz. Kullanım suyu sıcaklığı ayarı için ekranda bulunan musluk işaretine basın. Ekranda ayarlanacak olan su sıcaklık seviyesi çıkacaktır. Yukarı aşağı tuşları ile istediğiniz sıcaklık seviyesini ayarlayabilirsiniz. Ardından OK tuşuna basın. OK işaretli tuşa basmadığınızda da 3 saniyenin ardından seçtiğiniz ayar kaydedilecektir ve ekranda kısa süre tik işareti ya da bazı modellerde farklı bir işaret belirtilebilir. Ekranda görülen musluk işareti kullanım suyu sıcaklık ayarının açık olduğunu gösterecektir. Bu işaret modele göre değişiklik gösterebilir. Kimi modellerde çerçeve içerisinde musluk işareti, kimi modellerde ise sadece musluk işareti olarak görülecektir. Çevirme düğmeli modellerde ise bu işlem musluk işaretli düğmenin istenilen sıcaklığa getirilmesi şeklinde yapılabilir. Ekranda güncel ısıtma suyu sıcaklığı gösterilecektir. Bu ayarlamalardan sonra ekranda güncel olarak ısıtma suyu sıcaklığı gösterilecektir.